Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı, Konuşa Konuşa programıyla karşınızdayım. Bugün e, bir hak ihlalini konuşacağız. Türkiye'de protestan azınlığa yönelik e, ihlalleri konuşacağız. E, uzun zamandır Türkiye'de yaşayan, Türkiye'de ikamet eden, hatta kimileri Türkiye vatandaşı olan e, kimi protestanlar e, son yıllarda sistematik bir baskıya maruz kalıyor. Bir şekilde Türkiye'de kalmaları, Türkiye'ye giriş yapmaları e, engelleniyor. E, bu konuyu yakından takip eden ve bu e, şekilde Türkiye'ye girişleri engellenen, e, haklarından feragat etmeye zorlanan e, bir grup protestanın avukatlığını yapan insan hakları hukukçusu e, Orhan Kemal Cengiz konuğumuz. E, Orhan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gülten Hanım.
Bu pek kamuoyuna yansıyan bir mesele değil. Eee, belli ki biraz daha e, kapalı kapılar ardında cereyan eden bir durum ama görünen o ki raporlara da yansıyan ciddi bir sorun var. Eee, Türkiye'de uzun süredir yaşayan, ikamet eden e, ve hatta vatandaşlık alan protestanlarla ilgili. Siz so-
Orayı çok özür dilerim, orayı düzelteyim. Vatandaşlık yok.
Hı hı.
Yabancıları şu an için e, hedef alan bir uygulama var. Umarım vatandaşlara kadar uzanmaz. Tabii oraya da uzanabilir. Böyle gider ise bu oraya da uzanabilir ama şu an için daha çok e, Türkiye'de yaşayan yabancı protestanları uzun yıllardır, otuz yıldır, otuz beş yıldır Türkiye'de yaşayan insanlar var aralarında.
Hı hı.
E, onları hedef alan bir uygulamadan, uygulamayla karşı karşıyayız şu anda.
Hı hı. Hı hı. Peki Orhan Bey, aynı zamanda rapora şöyle bir göz attığımda şundan da bahsediyor. Yani bu protestanların bir bölümü Türkiye'de evliler e, ve eşleri Türkiye vatandaşı. E, bu bir şekilde Türkiye'ye girişleri engellendiğinde e, eşleri de ülkeyi ister istemez e, terk etmeye zorlanmış oluyor.
Evet.
Bu şekilde örnekler de var ne yazık ki.
Aynen.
İsterseniz dinleyicilerimize, izleyicilerimize sorunun e, özünde ne yatıyor ve Rahip Brunson e, meselesiyle bir ilgisi var mı? Ee, isterseniz Brunson meselesini de dinleyicilerimize hatırlatarak sorunun kaynağına biraz inelim.
Evet.
Buyurun, söz sizde.
Yani bu Rahip Brunson e, meselesiyle belki şu kısmı ilgili. Ortada çok büyük bir sorun var. Bir kere yaygın, sistematik bir hak ihlali söz konusu. Ama buna rağmen sizin de e, biraz önce dikkat çektiğiniz gibi bir sessizlik var. Yani bu kadar büyük bir hak ihlaline rağmen bu yabancı protesto, protestanlar seslerini çıkartmıyorlar. Burası Rahip Brunson'la etkili. Benim anladığım bir avukat olarak, benim gözlemlediğim, yani dışarıdan bir bir kişi olarak benim gözlemlediğim bu Rahip, Rahip Brunson'ın e, Türkiye'de tutuklanması bu protestan topluluk üzerinde bir travma etkisi yaratmış durumda bir anlamda. Ve bu da belki de bu anlamda, bu alandaki hak ihlallerine karşı suskunluğu besliyor. Çünkü bu suskunluğu anlamak da çok e, mümkün değil. Şu ana kadar benim bildiğim yetmiş aile en az buna maruz kaldı. Tabii neye maruz kaldıklarını da biraz açıklamamız lazım. Şöyle düşünün. Yani bir ülkede otuz senedir, otuz beş senedir yaşıyorsunuz. Fransa olsun, Almanya olsun. Sonra bir gün e, mesela Türkiye'ye gelmek için Fransa'dan ayrılıyorsunuz. Ve size çıkarken deniyor ki e, pasaportunuzda sizin sizin üzerinizde N seksen iki kodu var. Siz anlamıyorsunuz ne bu, nedir bu diye. Daha sonra işte gidiyorsunuz, avukatınızla bir başvuruda bulunuyorsunuz. Orada diyor, deniyor ki ulusal güvenlik aleyhine siz faaliyette bulunmuşsunuz. Ondan sonra e, ve bunu da MİT'in bir raporuna dayandırıyorlar. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın. Ondan sonra işte artık bir daha Türkiye'ye giremiyorsunuz. Türkiye'ye girişiniz yasaklanmıyor. Yani şöyle düşünün bakın, otuz beş yıldır buradasınız, yaşıyorsunuz. Ee, çok derinlere kök salmış bir hayatınız var. Arkadaşlarınız, dostlarınız, sevdiğiniz insanlar, işiniz, gücünüz, eviniz, yazlığınız, odur budur. Bir yani tam müteşekkil bir hayat kurmuşsunuz burada. Ve bir gün yurt dışına çıkarken bunu öğreniyorsunuz ki bir daha giremeyeceksiniz. İnsanların maruz bırakıldığı şey bu. Çoğu zaman işte hani eşlerden birinin başına geldiği için diğer eş artık pılı pırtıyı toplayıp geride kalan o da gitmek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Bir de biraz önce söylediğiniz e, gibi ikinci bir kategori var. Türk vatandaşıyla evli yabancı. Yabancıya ilişkin bunu e, çıkartıyor. Mesela benim bir müvekkilim var. Üç tane çocukları var. Dördüncüye hamile, e, yabancı olan hanımefendi. E, mesela ona, onlara da yaptılar. Gideceksiniz buradan diyor. Şimdi nereye, nasıl gidecek bu insanlar? Yani eşin, eşin işi burada. Dönecekleri ülkede bir onları destekleyecek bir ağ yok. Ya bir kere ben çok acımasız buluyorum. Yani bu yapılanı çok acımasız ve vicdansız buluyorum. En başta hani hukuku geçtim bir kenara bakın.
Hı hı.
Hukuku bir kenara koyuyorum. Ciddi anlamda etik bir sorun buluyorum burada. Vicdani, ahlaki bir problem buluyorum. Ve bunu yapanların hayatlarında hiçbir zaman yurt dışına çıkmadıklarını tahmin ediyorum. Yani gidip bir ülkede kalmadıklarını, bir, bir başka ülkeyi sevmediklerini. Çünkü bu insanlar çok seviyorlar burayı. Aksi takdirde kim bir ülkede otuz sene, otuz beş sene kalır? Çok sevmeniz lazım yabancı bir ülkede kalmanız için.
Hı hı. Hı hı.
otuz sene, otuz beş sene yaşayınca da o ülke zaten bir anlamda sizin memleketiniz oluyor.
Hı hı.
Şimdi bunu yapanların, bu pratikleri uygulayanların bu, bütün bunlardan bir haber olduğunu düşünüyorum. İkinci kısmı, yargı ayağına geldiğinizde de son derece acımasız ve e, nasıl diyelim hukuk tanımaz bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. İdare mahkemesine, bir saniye ben özür dilerim şu WhatsApp'ı bir durdurmak durumundayım. İkide bir mesaj geliyor.
Hı hı, hı hı.
Ee, İdare mahkemesine başvurduğunuzda normal koşullarda, şimdi bakın Milli İstihbarat Teşkilatı bu kişiler hakkında bir toplantı düzenlemiş oluyor. Şu ana kadar, şu ana kadar topladığımız bilgilerden anladığımız kadarıyla işte bir bu Hristiyanlar bir e, bir bir toplantı yapmışlar. Yazlık bir yerde bir araya gelmişler. Bir ya da iki tanesi nasıl olmuşsa Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ve istihbarat organlarının radarına girmiş. Oraya girenleri fişlemişler. Ondan sonra İdare Mahkemesi'ne dava açıyorsunuz. İptal davası. Yani bu N seksen iki kodu ve ülkeye giriş yasağı iptal edilsin diye. Bir kere hiçbir aşamada bu kişilere yöneltilen suçlamanın ne olduğunu öğrenemiyorsunuz. Tamamen bir gizlilik duvarı arkasında yargı işliyor. Gelen cevaplarda deniyor ki efendim İstihbarat Teşkilatı'nın raporu gizlidir, gizlidir. Ee, dolayısıyla bu dosyaya da girmez. Yani sizi hukuk alanında da bir tür gölge boksuna zorluyor, zorluyorlar. Yani nereye hamle yaptığınızı hiçbir şekilde e, görmeniz mümkün değil. Ve idare mahkemeleri de çok enteresan bir şekilde, çok enteresan bir şekilde bu raporlar hiçbir şekilde idare mahkemesi dosyasına girmeden e, hüküm veriyorlar. Bunu ben Türkiye adına bir kere genel olarak çok e, kaygı verici buluyorum. Yani bu işin bu kısmı sadece protestanları ilgilendiren bir şey değil, e, bir kısım değil. Burada hukuk devletinin çok ciddi bir şekilde aşınmasını, aşınmasına tanık oluyoruz.
Hı hı.
Yani size yöneltilmiş bir suçlama var ve bu suçlama o kadar ciddi ki tırnak içinde otuz beş senedir, kırk senedir yaşadığınız ülkeye artık girmemeniz isteniyor ama dava açtığınızda bu somut suçlamanın ne olduğunu hiçbir şekilde öğrenemiyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi artık e, ben Anayasa Mahkemesi'nden de bir tanesi e, geçti. Anayasa Mahkemesi de anlamamış gibi sorunun ne olduğunu, mağduriyetin ne olduğunu anlamamış gibi yaptı. Şu anda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde e, bir hak arama e, süreci içerisindeyiz.
Hı hı.
İşin başka ilginç yanları da var. Onlar da şu. Genellikle bu davalar Ankara'da görülmekle beraber Türkiye'nin değişik yerlerinde e, bu davalar açıldı idare mahkemelerinde. Hepsinde yeknesak bir uygulamanın söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani adeta tornadan çıkmış gibi bütün kararlar hepsinde efendim ülkenin, e, Türkiye'nin E, egemenlik hakkı vardır.
Ya
Bu egemenlik hakkı çerçevesinde yabancıları Türkiye'de tutmak zorunda değildir. Şimdi öyle bir karar veriyorlar ki kararı okuduğunuzda zannedersiniz ki siz işte e, turist olarak birisi gelmiş Alanya'ya, tamam mı? Turist olarak gelmiş.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti de ona demiş ki çık buradan. Siz de bunun üzerine dava açmışsınız. Yani bir turistin Türkiye'den çıkartılmış olması. Yani bir insanın otuz otuz beş sene yaşadığı bir yerde artık bir takım başka haklarının söz konusu olması gerektiği ki buna biz uluslararası hukukta yerleşik yabancı diyoruz.
Hı hı.
Yani gelip geçen bir turist değil bu insan. Artık otuz beş senedir burada, otuz beş senedir sana vergi veriyor bir şekilde.
Hı hı.
Bakın size vergi veriyor.
Kazanılmış haklar var bir de galiba, değil mi yani?
Kazanacak. Bu, bu, bu yargısal süreçlerde bunlar tamamen inkar ediliyor. Efendim devletin egemenlik hakkı var. Bu kişiler kamu güvenliğine tehdit ama tamam da idare mahkemeleri niye var? Yani idare böyle bir yorum yapabilir. İdare mahkemesi idarenin yaptığı yorum doğru mu değil mi? Bunu tespit etmek, hukuk veçesinden bunu değerlendirmek üzere var. Bunun için kurulmuş. Bu nedenle iptal davası açabiliyorsunuz. Aksi takdirde idare karar verdiği anda otomatik olarak bunun yürürlüğe girmesi lazım. Ama neden, ne denmiş? Herkes hakkını bir şekilde arayabilir. İdare bir tasarrufta bulunabilir, bir yorum yapabilir. Biz de diyoruz ki ya kardeşim Allah rızası için şu raporları bir verin bakalım. Bir dosyaya bir koyun. Görelim. Bu insanlar da diyebilsin ki hayır ya bu, bu rapordaki yazılan şey doğru değil. A diyor ama ben Z yaptım diyebilsinler. Ee, bir, bir savunma yapıyor.
Yani şöyle mi Orhan Bey? Şimdi MİT anladığım kadarıyla anlattıklarınızdan, e, bu, e, protestanlarla ilgili bir rapor hazırlıyor. Bu ha-, rapor doğrudan mahkemeye yansıyor. Mahkemede rapor doğrultusunda avukatlarla dosyaların içeriğini paylaşmadan karar mı veriyor?
Hayır, hayır, hayır. Bilmiyoruz bakın.
Hı hı.
İki, iki ihtimalden bir tane söz konusu. Ya e, fiili olarak getirilip gösteriliyor rapor idare mahkemesine ya da ya, MİT hazırlıyor.
Ama MİT hazırlıyor, değil mi? Hı hı.
Ya da hiçbir şekilde dosyaya girmiyor. Bakın bilmiyoruz çünkü e, o, o dokümanların e, izlerini şeyde göremiyorsunuz idare dosyasında.
Hı hı.
İdare mahkemesi dosyasında yazışmalar var. İdare mahkemesi idareye soruyor, diyor ki bu MİT raporu nedir? O da diyor ki efendim biz hazırlamadık, MİT hazırladı, oraya sorun. MİT'e soruluyor, oradan da e, ya cevap gelmiyor ya da işte bir aşamada bilgilendirilecektir mahkeme gibi anlaşılması zor bir cevap geliyor. Dolayısıyla da ortada rapor yok iken e, karar veriyor. O yüzden bakın ben söyledim. Bu Türkiye'deki hukuk devleti adına çok kaygı verici. Ben doksanlarda da protestanların avukatlığını, dini azınlıkların avukatlığını yapıyor idim. O zaman da olabiliyordu. İşte efendim misyonerlik yaptı, başka bir şey yaptı diye bir fiş düzenleniyordu. Ama idare mahkemesine gittiğiniz zaman kişiye yönelik somut ithamların ne olduğunu öğrenebiliyordunuz. Çünkü o istihbari raporlar idare idare mahkemesinin dosyasına giriyordu. Siz de yazıyordunuz. Bu yanlış, bu doğru ya da diyordunuz ki efendim e, hukuk devletinin olduğu bir yerde böyle bir suçlama olamaz. Şimdi bütün bunlar ortadan kalkmış durumda. Yani bir başka, bambaşka bir yargısal sürece, daha önce hiç örneği görülmemiş Türkiye'de bir yargısal sürecin işlediğine tanık oluyoruz. Bu yönüyle ben e, bütün Türkiye için bir e, alarm zillerinin burada çaldığını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Ee, bir de tabii e, Protestan Kiliseler Derneği iki bin yirmi Hak İhlalleri İzleme Raporu yayınlandı e, bu konuyla ilgili. E, raporda iki bin on dokuz yılında e, bu şekilde sınır dışı edilen kişilere e, dair e, veriler, rakamlar da var. E, yanılmıyorsam otuz beş, evet, yaban, e, iki bin on dokuz yılında otuz beş e, yabancı uyruklu protestan bu şekilde Türkiye'den e, sınır dışı ediliyor. iki bin yirmi yılında ise bu, bu sayı pandemi koşullarına rağmen otuz oluyor. Siz sistematik bir şekilde e, bu protestanların hedef alındığını mı düşünüyorsunuz tam olarak?
Evet, öyle düşünüyorum ve ben tamamen bunun ideolojik e, ideolojik nedenlerle olduğunu, yani ya e, bir ulusalcı zihniyet ya da dinci bir zihniyet tarafından hedef alındıklarını düşünüyorum açıkçası. E, bu gizlilik perdesinin de gizlilik perdesinde hani gerçek bir suçlama varmış izlenimi yaratılmak için orada olduğunu, yani savunma haklarını tamamen ortadan kaldırmak ya da ya suçlama bu muymuş dedirttirmemek için bir gizlilik perdesi yaratıldığını düşünüyorum. Yani bir tür bir tür ideolojik bir tercih olduğunu düşünüyorum ama bu ideolojik tercihin laik demokratik bir devlette yeri olamayacağını düşünüyorum. Çünkü benim anladığım kadarıyla, tabii ki elimizde somut raporlar yok ama bu insanlar benim anladığım kadarıyla tırnak içinde misyonerlik yapıyorlar. Yani dini tebliğ faaliyetinde bulunuyorlar diye hedef alıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti resmi bir dini olan bir devlet değil.
Hı.
Burası laik bir devlet. Dolayısıyla da dolayısıyla da laik devlet bütün dinlere, bütün dini inançlara aynı mesafede durmak zorundadır.
Hı Peki.
Siz birileri tebliğde bulunuyor diye onları hedef aldığınızda, onları e, o ülkede yaşayamaz hale getirdiğinizde şunu söylemiş oluyorsunuz. Bu ülkenin bir resmi dini var demiş oluyorsunuz. O açıdan da ben bunu çok tehlikeli buluyorum.
Hı hı.
Sadece bir e, Hristiyan küçük bir grubu ilgilendirmediğini, Türkiye'de demokrasi, ifade hürriyeti, din özgürlüğü, laiklik ve pek çok başka açıdan e, kaygı verici olduğunu düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse.
Hı hı. Peki bu şu ana kadar e, mahkemelerde görülen davalardan hiçbiri protestanlar lehine sonuçlanmamış görünüyor. Anayasa Mahkemesi'ne itirazda bulunuyor, bulunuluyor ancak oradan da olumlu bir şey yanıt gelmiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne galiba meseleyi taşıdınız. E, oradan mesela bu konuda e, Türkiye aleyhine ve protestanlar lehine karar çıksa bile biz son zamanlarda görüyoruz ki pek çok karar uygulanmıyor. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve pek çok ahim kararı. E, bu, bu, bu durumda e, yine bir e, açmaz e, bekliyor gibi görünüyor protestanları. Ne dersiniz?
Ya o ayrı bir tartışma. Benim bir avukat olarak benim için önemli olan e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu hukuki fotoğrafı nasıl çekeceği.
Hı hı.
Yani benim benim için birinci birinci şey o. Birinci kaygı sebebi o. Şimdi genel olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yabancılarla bir ülkenin yurttaşlarının farklı muamele tutulmasına aynı gözle bakmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Yani yabancılar olduğunda yabancıların hakları konusunda bir takım e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de rezervleri var. Ama burada burada e, çok açık ve ağır hak ihlalleri olduğunu ben düşünüyorum. Benim açımdan önemli olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bunları tespit etmesi ve işte özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin altıncı maddesinde düzenlenen adil yargılanma hakkının, sekizinci maddesinde düzenlenen özel hayat, aile hayatı ve ev yaşamı haklarının ihlal edildiği, dokuzuncu maddede düzenlenen din ve vicdan hürriyetinin ihlal edildiği, ondan sonra yine on üçüncü maddede düzenlenen hak arama hürriyeti, yani bir, bir hakkınız ihlal edildiğinde milli makamlara başvurarak e, hakkınızı arama hürriyeti on üçüncü maddede düzenlenmiş, onun ihlal edildiği, yine e, sözleşmenin on dördüncü maddesinde düzenlenen ayrımcılık yasağı. Bu e, çünkü bakın yani bugüne kadar siz hiç duydunuz mu Türkiye'de Müslümanlık propagandası yapıyor diye bir kişinin bile e, Türkiye'den gönderildiğini?
Hı hı.
Yani eğer siz buraya gelen, çünkü Türkiye'ye çok sayıda Müslüman mülteci, göçmen e, ya da oturmak için gelen çok sayıda insan var. Bunların bir kısmı da özgür bir şekilde dini inançlarını ne yapıyorlar? Tebliğ ediyorlar. Ben bugüne kadar hiç duymadım bir Müslüman ülkeden gelen bir kişinin sen Müslümanlık propagandası yapıyorsun falan deyip e, sınır dışı edildiğini. E, aynı durumda olan kişilere siz farklı muamele yapıyorsunuz. Burada bir ayrımcılık problemi açığa çıkıyor. Bu da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü maddesini ihlal ediyor. Yine bakın on sekizinci madde e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ki Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş davalarında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu tespiti yaptı. Dedi ki Türkiye bir anlamda hukuk sistemi sistemini suistimal ediyor.
Hı hı.
Ee, bu işte muhalifleri cezalandırarak. Ben burada da yine aynı şekilde e, yabancı protestanlara yönelik olarak e, bir takım kılıfların uydurulduğunu, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki hakların çiğnenmesi için başka kılıfların uydurulduğunu düşünüyorum. O açıdan on sekizinci maddenin de ihlal edildiği kanaatindeyim.
Hı hı hı.
Ve aynı şekilde de e, yine sözleşmeye ek protokoller var. Yabancıların toplu olarak sınır dışı edilmesini yasaklayan mesela. Her ne kadar burada aynı anda bu kişiler gönderilmiyor olsa da belli bir kimlik ve aidiyet üzerinden hedef alındıkları için o protokollerin de ihlal edildiği kanaatindeyim.
Hı hı. Peki Orhan Bey, e, mesela işte Brunson meselesine e, gittiğimizde, döndüğümüzde iki bin on altı yılı e, gibi görünüyor ama belli ki daha önceden MİT tarafından da takip edilen, izlenilen bir e, kişiydi Brunson. E, yani Müslümanlar arasında e, Hristiyanlığın yayılması bağlamında dikkate çek, dikkati çeken, göze görülür bir e, değişim, dönüşüm mü var? Yani bundan tabii bu devletin meselesi olmaması gereken bir şey. Siz de söylediniz, devletin resmi bir dini yok anayasasında ama yani bu e, sorun algısının kaynağını anlamaya çalışıyorum. Nereden kaynaklanıyor e, sizce bu sorunun e, temeli?
Açıkçası onu ben bilmiyorum. Bilebilmem de e, yani bu bir kere şu raporların bir, bir görülmemiz, görmemiz lazım.
Hı hı.
Yani şimdi e, devletin güvenliğini tehdit etti vesaire vesaire diyor ama bu insanların ortak özelliklerine baktığınızda bunlar bunlar Hristiyan, dinlerini yaşayan Hristiyanlar. Başka hiçbir ortak özellikleri yok.
Hı hı.
Dolayısıyla da onu bilemiyoruz ama devletin içinde belli ki belli bir grubun algısında bir değişiklik var. Yani e, bu daha önce mesela biz bu bu tür e, bu Hristiyanlara yönelik saldırgan tutumu mesela tırnak içinde ulusalcı Ergenekoncu denen gruplar içerisinde görüyorduk.
Hı hı.
Hatırlarsanız bu doksanlı e, doksanda birim de iki bin yedi, iki bin altı, iki bin beş o yıllarda müthiş bir müthiş bir misyoner paranoyası ülke hat, ülke çapında yükselmişti ve maalesef o nefret söylemleri sonucu işte iki bin altı e, Rahip Santoro, iki bin yedi e, Hrant Dink, iki bin sekiz Malatya katliamları arkasından geldi.
Evet, zirve katliamı vesaire. Evet.
O dönem işte daha çok Avrasyacı vesaire diye kendini tanımlayan grupların bunlara yönelik bir şeyi vardı. Bu raporların arkasında yine onlar mı var? Yoksa buna bir e, bir İslamcı bir grupta mı eklemlendi? Ben bunları bilemiyorum. Bunu bunlara ilişkin elimde bir veri yok.
Hı hı, hı. Hı hı, hı hı. Peki, e, bu konuyla ilgili son olarak, e, ne eklemek istersiniz? Bir de şunu sorayım, Protestanların sayısına dair, e, bir veri var mı elinizde? Yani adım adım sistematik bir şekilde, e, Türkiye ile ilişkilerinin, bağlarının kesilmesi için, e, bir, e, nasıl tanımlayayım, süreç mi başlatılmış gibi görünüyor? Yoksa random böyle, e, tamamen tesadüfen, e, seçilmiş kişiler üzerinden mi ilerleniyor?
Yani şu an için Gülten Hanım, şu anda daha böyle yabancı protestanları, yabancı protestanları hedef alan bir e, bir şey görünüyor. Ama yani bu bir şekilde hukuki bir denetim içine e, girmezse yarın Türk protestanlara da yönelebilir.
Hı.
Yani yabancıya ilişkin bir kolaylık var. Adam başka ülkesi, onun işte tabiyetinde olduğu bir başka ülke var. Ama bu, bu mantalite, yani bu e, bir şekilde dini vecibilerini yerine getirmeyi vesaireyi bir, bir anlamda kriminalize eden yaklaşım hukukun e, soğuk e, analizi içerisinde değerlendirilmez, bir şekilde o anlamda bir terbiyeye uğramaz ise e, yarın öbür gün Türkiye'deki protestanlara da ulaşması çok muhtemeldir. Çok ihtimal dahilindedir.
Peki, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim yayına katıldınız ve, e, buradaki yabancı en azından şimdilik protestanların karşılaştıkları hak ihlallerini dinleyicilerimizle paylaştığınız için.
Ee, çok teşekkür ederim.